Oyuncu kadrosu ve sürükleyici hikayesi ile daha ilk bölümden dikkat çeken, Leyla dizi oyuncularının aslen nereli olduğu ve yaşlarını araştırdık. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atmayı unutmayın. Karizmatik oyuncu Alperen Duymaz, üç Kasım bin dokuz yüz doksan iki yılında başkent Ankara'da dünyaya gelmiştir ve aslen Ankaralıdır. Deneyimli oyuncu Gonca Vuslateri, iki Eylül bin dokuz yüz seksen altı yılında Bursa'da doğmuştur ve aslen Bursalıdır. Güzel oyuncu Dilara Aksürek, yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz seksen yedi yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir ve aslen İzmir kökenli olduğu bilinmektedir. Başarılı oyuncu Uğur Arslan, dokuz Şubat bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Hatay'da hayata gözlerini açmıştır ve aslen Hataylıdır. Yetenekli oyuncu Yiğit Kirazcı, on yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen üç yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir ve baba taraftan aslen İstanbulludur. Genç oyuncu Gamze Karaduman, on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen yedi yılı İstanbul doğumludur ve aslen İstanbul kökenlidir. Usta oyuncu Cengiz Bozkurt, yirmi dört Aralık bin dokuz yüz altmış dört yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir ve doğma büyüme Ankaralıdır. Dizinin kadın başrol oyuncusu Cemre Baysel, beş Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İzmir'de hayata gözlerini açmıştır ve aslen İzmir kökenlidir. Dizinin en başarılı oyuncularından olan Halil İbrahim Ceyhan, on üç Aralık bin dokuz yüz seksen iki yılında Sivas'ta doğmuş ve baba taraftan aslen Sivaslıdır. Peki sizler Leyla dizisini nasıl buldunuz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.